Hey, yo, hadi söyle. Süper Miniklerin şarkısı başlıyor. Minik dev, zeka küpü, mikrop savar, sevgi kelebeği. Dinle bebeğim. Süper Minikler sahnede. İşte geliyor. Yo. Sütüm annemden, büyümesi benden. Bu süt bir harika dostum. Çok güçlüyüz anne sütünden. Bakın bakın, bakın ne kadar güçlüyüm. Dün küçücüktüm, bakın nasıl büyüdüm. Sütümü içtim, tıpış tıpış yürüdüm. Sütüm annemden, büyümesi benden. Bu süt bir harika dostum. Çok güçlüyüz anne sütünden. Çok güçlüyüm, bakın bakın bana bakın. Tam bir zeka küpüyüm, var mı benim gibisi? İki artı iki, dört eder annesi. Anne sütü iç, anne sütü iç yo. Hemencecik öğrendim, hani yenisi yok. Sütüm annemden, büyümesi benden. Anne sütü iç, anne sütü iç yo. Çok zekiyiz anne sütünden. Cin gibiyim, dahiyim, bakın bakın. Mikrop, bakteri ya da her neysen. Dostum bu anne sütü korur beni senden. Sütüm annemden, büyümesi benden. Anne sütü iç, anne sütü iç yo. Sağlıklıyız anne sütünden. Sağlıklıyım, neşeliyim, bakın bakın. Annesinin bir tanesi mini mini prensesi, yanımdadır her zaman, bitmez onun sevgisi. Ver bir öpücük sımsıkı kucakla. Beni beslemek ona iyi gelecek, beni hep sevecek. Sütüm annemden, büyümesi benden. Anne sütü iç, anne sütü iç yo. Bu sevgimiz anne sütünden. Anne sütü iç, anne sütü iç yo. Sütüm annemden, büyümesi benden. Seviyoruz, sütü seviyoruz, seviyoruz. Süper minikler. Anne sütünden. Hanimiş annesi, hanimiş babası. Anne sütü en süper diyoruz. Hey siz oradakiler, tüm minikler süper minik olsun diyorsanız destek olun, şarkımızı paylaşın.
Bak sen şu cici kuşa. Neler bilir neler söyler. yüz on sekiz seksen, yüz on sekiz seksen, yüz on sekiz seksen iyi bilirim ben. yüz on sekiz seksen, yüz on sekiz seksen.
Neymiş neymiş peki hoppi?
Hoppi alışverişin epi.
Hopiler iniş için hazırlanın.
İndir indir hadi beni.
Herkesin var bir hobisi.
Gelsin gelsin paracıklar.
Katlansın hep paracıklar.
Unutmayın, göreviniz kazandırmak.
Paracıklar, paracıklar, katlansın hep paracıklar.
Paracıklar, paracıklar, katlansın hep paracıklar.
Kazanırsın aldıkça aldıkça, paracıklar arttıkça arttıkça, kazanırsın Hopi ile aldıkça, ça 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 ça.
İndir, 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 indir beni. Alışverişin app'i Hopi. Bedava indirin, alışverişlerinizde kazanın.
İndin mi Hopicim?
İndim indim. İnerken elim boş gelmeyeyim dedim. yirmi beş paracık getirdim.
Nasıl yani? Bu devirde kim kime yirmi beş paracık verir?
Hopi verir hayatım.
Vay be.
Üstelik Hopi'yi hemen indiren bir milyon kişi anında yirmi beş lira değerinde yirmi beş paracık kazanıyor. İstediği Hopi üyesi markalarda harcıyor. Hopi'nizle tanışın, kazanmaya alışın.
Güneş doğarken yemyeşil çayırların üstüne sevgiyle besleniriz, süt aşkı kalbimizde. Mutluyuz bu çiftlikte, tutkumuz iyiliğe. Süttür sütaşın aşkı, sütaşın aşkı süt aşkı. Mutlu ineklerin aşkı, kırk yıldır sütaşın aşkı. Süttür sütaşın aşkı, sütaşın aşkı süt aşkı. Doğal lezzet sütaşın aşkı, sofralar bilir bu aşkı. Süttür sütaşın aşkı, sütaşın aşkı süt aşkı.
Çiftlikten sofralara doğal lezzet. kırk yıldır süt aşkıyla.
Ben kahraman olacağım, kötülüğü kovacağım. Bana bir smart verin, hayallerim var benim. Ben uzaya çıkacağım, hatta yıldız olacağım. Bana bir smart verin, hayallerim var benim. Bana bir, bana bir, bana bir smart verin. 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 Ben mühendis olacağım, zaman makinesi yapacağım. Bana bir smart verin, hayallerim var benim. Ben bir dansçı olacağım, dünyaları sallayacağım. Bana bir smart verin, hayallerim var benim. Bana bir, bana bir, bana bir smart verin. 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 Bana Bir bana bir, bana bir smart verin. Bana bir, bana bir, bana bir smart verin.
Evet, ben de bazen biraz uyumsuz giyinebilirim. İlle de hep aynı şeyi giymek isteyebilirim. Pantolonum abimin olabilir. Bir düğmem de atlanmış. Ne yapayım? Ben çocuğum, bu benim tarzım. Uykumda tütümü, düne bile kar montumu, iki şapka takıyorum. Ben de bunu seviyorum. Çünkü dostum ben çocuğum, bu benim tarzım.
Onlar çocuklar, istedikleri gibi olurlar. Cotton Kids.
Herkesin yavrusu göz bebeğidir. Sevginin özüyle beslenmelidir. Hoplaya zıplaya büyür çocuklar, koştura coştura mutlu olurlar. Sevgiyle ilgiyle büyür çocuklar, Sütaş Büyümix'le güçlü çocuklar.
Sapasağlam kemikler için Sütaş çiftliğinden taze sütlü kalsiyum, protein ve vitamin kaynağı Büyümix. Çocuklar iyilikle, sağlıkla büyüsün diye.
Mutluluk büyük şans, hayat dediğin bir dans. Unutma, rahatla. Kendine hep güven, hep olumlu düşünsen. Utanma, rahatla. Mutlaka bir yolu bulunur, bütün sıkıntılar çözülür. Defakto giy sen de rahatla. Defakto giy sen de rahatla.
O beni prenses peri yapıyor. Saçımla her gün sihir yapıyor. Onunla saçım pırıl pırıl parlıyor. Banyodan sonra da ışık saçıyor.
Işıldar saçlarım parlar güneşte. Cansız büyüsüyle döndüm prensese.
Johnson's'tan yeni ışıldayan parlaklık serisi. Saçlarda prenses ışıltısı.
Dur bir dakika geçme. İzlemek isteyen yok mu? Yok mu? Yok mu?
Brokoli var da maret yok mu? Bir kere, bir kere, bir kere. Maretsiz sandviç hiç olur mu? Bu gördüğünde can değil mi? Ellere var da bize yok mu? Her zaman olmaz peki tamam. Haftada bir gün maret olsa. Maret! Bize de, bize de, bize de.
otuz yıldır dillerden düşmeyen lezzet.
Maret! Hayat sana yenile diyor. Yeni bir renk, yeni bir neşe, yine gülecek bir neden lazım. Yeni bir sabah, yeni bir sürüş, her gün şaşırtmam lazım. Yeni bir olay, gerisi kolay. Şimdi bana heyecan lazım. Yeni bir moda, yakışır bana. İşte bu benim yeni tarzım. Yeni bir nota, yeni dokunuş, bunlar için coşmak lazım. Yeni bir sabah, yeni bir uçuş. Aa, her gün değişmem lazım. Yeni bir karar, gerisi kolay. Aa, kendime yeni bir renk lazım.
Hayat sana yenile diyor.
Yollara çıktım yollara, veda ettim dağlara, elimde boş gelmedim ha. Getirdim iyilik sağlık, Aynes'ten iyilik sağlık. Sokak sokak, cadde cadde, dolaşıyorum her yerde, sofralara getiriyorum. Aynes'ten iyilik sağlık, Aynes'ten iyilik sağlık. Naber, nasılsın? İyilik sağlık. Aynes'ten iyilik sağlık.
Bir, üç, beş, yedi, dokuz. Başka tatlara dokuz. Bize dokuz.
Kat tat yeter, başkası ararsa yokuz.
Gofret dediğin dokuz kat olur, lezzeti bir başka olur. Efsane dokuz kat tat şimdi küp küp.